Sevgili seyirciler, Türkiye'nin içecek sektöründeki en bilinen markalarından birisi olan Uludağ Grup, Avrupa'nın gıda devi Suntat'la yirmi yıl önce bir anlaşma yaptı ve bu anlaşmaya göre geçtiğimiz günlerde FRUTTİ EXTRA Avrupa'da hızlı bir şekilde piyasaya sunuldu. Biz de konuyla ilgili bilgi almak üzere SUNTAT Avrupa Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Baklan'la Zoom üzerinden bir röportaj gerçekleştirdik. Haberi arkadaşımız Orhan Dörter hazırladı.
İlklerin şirketi olarak bilinen ULUDAĞ İçecek yaptığı Ar-Ge yatırımlarıyla koruyucusuz üretime geçerek Türkiye'de aromalı maden suları kategorisinde koruyucu içermeden üretim yapan ilk firma oldu. ULUDAĞ İçecek ailesinin bu yeni üyesi FRUTTİ EXTRA, grubun yaklaşık yirmi yıl önce güç birliği yaptığı Avrupa'daki Türk gıda devi Suntat'la Avrupa pazarına da hızlı bir giriş yaptı. Biz de VİZYON olarak Suntat'ın Almanya'nın Mannheim şehrinde bulunan merkezine Zoom bağlantı yaparak SUNTAT Avrupa Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Baklan'la bir söyleşi gerçekleştirdik. Baklan'la söyleşimize Covid on dokuz salgınında ikinci dalgaya karşı hazırlıklarını sorarak başlıyoruz.
Birinci pandemi döneminde olduğu gibi ikinci pandemi döneminde de e, bunu daha önceden hazırlık yaparak üretim yaptığımız Türkiye'deki şirketlerimize özellikle e, bir de Türkiye harici yurt dışında Türkiye'de olmayan ürünlerin e, üretimini yaptırdığımız, fason olarak yaptırdığımız ürünleri de e, tedarikçilerimize pandemi döneminde en büyük etki gıdada, çünkü birçok insan tereddüt ederek gıdayı evinde depolamaya çalışıyor. Ne kadar biz tereddüte kapılmayın, e, biz her zaman için e, yedek de olsa ürünlerimizin programlı şekilde dağıtımını ve üretimini organize ettiğimizi söylesek de haliyle insanların e, bu tereddütünü e, yenmek mümkün değil. O sebeple kendi e, müşterimize, kendi e, tüketicimize yönelik e, ürün tedariklerimizi yeterinden fazla hazırladık.
Peki Suntat'ın e, şimdiye kadar satmış olduğu gıda ürünleri çeşitliliğini ve kaç metrekare alanda faaliyet gösterdiğimizi anlatır mısınız efendim?
SUNTAT olarak Mannheim merkezli e, yerimizden e, Avrupa'nın bir tarafına, e, Almanya içine yirmi dört saatte, Avrupa'nın diğer ülkelerine e, kırk sekiz ve yetmiş iki saatte bu ürünü e, ulaştırma imkanlarımız var. Çalıştığımız kargo şirketleri, nakliye şirketlerinden anlaşmalarımız var. Bu şekilde e, servis ve sistemle şey yapıyoruz. E, gelişen teknoloji, gelişen e, e, app'lerle e, çeşitli e, İnternet satışlarıyla birlikte bu gelişen teknolojiyi de takip ederek dijital sisteme önem veriyoruz. E, ayrıca e, Almanya genelinde işte Berlin, Düsseldorf, e, Stuttgart, e, ki Fransa sınırında olduğu gibi yerlerde e, cep depolarımız var. Onun haricinde Avrupa'nın hemen hemen bütün hallerinde e, Lyon'dur, Perpignan'dur, e, Paris'tir, Belçika, Brüksel, Hollanda, Avusturya, e, Hamburg, Dortmund, Düsseldorf, Gelsenkirchen, Köln, e, Berlin, Frankfurt, Münih e, gibi, Nürnberg gibi şehirlerde de dağıtıcı toptancı arkadaşlarımız var. Biz malları onların aracılığıyla da ulaşamadığımız yerlere onlar da bizim adımıza e, bizleri temsilen dağıtım yapıyorlar. Yani e, bu güçlü bir mücadeleyi e, ülkemizin ürünlerini daha fazla pazarlamak, katma değer ürünlere daha fazla imkan vermek için e, son e, çabalarımızla devam ediyoruz. İnşallah bunu da e, başaracağız. E, şu an için yaklaşık otuz beş yıldır devam ettiğimiz Ünce Parakende ile başladık. Daha sonra da e, Ünce Baktat'la, daha sonra Almanya'da sadece SUNTAT markasını e, son yılda e, büyük bir çabayla istediğimiz imkanlarda yüzde on beşlere artan cirosuyla birlikte e, kabul ettirerek devam ediyoruz.
Evet Mustafa Bey, e, tabii Avrupa'ya yepyeni bir ürün gamı olarak Uludağ grubunun üretmiş olduğu FRUTTİ Extra'yı nasıl bir pazar bekliyor? Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. E, tabii kardeş zaruri arkadaş, e, arkadaş da e, seçilmiş kardeştir diye bir atasözü vardır. Biz de bu vesileyle birlikte e, ilk başta tereddütle karşılıklı tedarikçi ve müşteri olarak başladığımız Uludağ ailesine e, özellikle burada teşekkür ediyorum Kızıl ve Erbak ailesinin bize verdikleri güvenle birlikte ve bizden gelen e, feedbacklerle Avrupa vari bir ürün üretmeleri gerektiğini, pazarın talebine göre de üretim yapılması, servis, sistem paletlemesinden e, bir de en önemlisi yirminci yılı inşallah gelecek sene kutlayacağız. E, Uludağ ailesinden hiçbir kaliteden ödün vermeden ilk gün kaliteyi devam ettirmelerinde e, gerçekten e, bu konuda kendilerine de tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum özellikle. Çünkü el işler göz övünür. Onların ürettiği bu kaliteli ürünü biz de e, Türkler haricinde Avrupalı mağazalardan bile alım müdürleriyle oturduğumuzda göğsümüzü gererek Türk ürününün Avrupa'daki birçok ürünlerden daha farklı bir ürün olduğunu vurgulayarak, bunu kanıtlayarak e, ve de e, pazarlarına en azından denemek için bir girelim dediğimizde e, bize tamamen pazarlarını açtığını e, gördük. Şu an için e, Uludağ ürününün Almanya genelinde satmayan bir mağaza yok. Hepsinin listelerine girilmiş. Benzinliklerden, e, büfelerden e, al ki restoran gruplarına varana kadar Uludağ artık Almanya'da standart dünya içecekleri gibi yerini aldı.
Çok güzel.
E, önce sizin de vurguladığınız gibi FRUTTİ EXTRA, e, Uludağ'la gelecek neslin çeşitli Avrupalı e, veya dünya devi içecekçilerin izlediği yolları biz geri kalmamamız lazım. Onlarla birlikte e, mücadele vermemiz lazım. E, ve onların çıkarttığı bu yeni bir ürünün daha iyisini, e, FRUTTİ Extra'yı katkısız e, ve orijinal pancar şekeriyle üretilerek e, güzel bir ürün Avrupa'da, Avrupalı mağazalarda yerini alacak ve e, böyle bir kaliteli ürünü de Avrupa'da ikinci aşamada e, gene e, yirmi bin noktalı merkezlere dağıtacak imkanları sağlayacağız inşallah. Belki bu dışarıdan önemsenmemiş olabilir ama biz Uludağ içeceğini e, bir milli içecek yaptık Avrupa'da. Uludağ grubuna teşekkür ediyoruz. E, Mehmet Erbak Bey ve e, Kızıl ailesine. E, Türkiye'deki üretimlerimizin de Avrupa'daki birçok modern üretimlerden daha üstün olduğunu göstermek için sizi özellikle e, yani e, Uludağ'ın ikinci çocuğu diyelim FRUTTİ EXTRA testlerine bir gidip görmenizi, bunu da e, inşallah siz de yayınlarınızda e, izleme imkanımız olursa e, sizlere minnettarız, teşekkür ediyoruz.
Biz de gerçekten Avrupa'yı fetheden Uludağ İçecek Grubu'nun üretmiş olduğu FRUTTİ EXTRA tesislerini ziyaret edip size oradan muhteşem görüntülerle buluşturacağız.
Vizyon olarak Mustafa Baklan'ın tavsiyesine uyuyoruz ve Uludağ İçecek'in Bursa'da bulunan üretim tesislerini ziyaret ediyoruz.
Avrupa'nın gıda devi SUNTAT, Uludağ İçecek Grubu'nun FRUTTİ EXTRA markasıyla beş farklı lezzeti başta Almanya olmak üzere Avrupa'nın dört bir yanına başarılı bir şekilde dağıtımını sağlıyor.
Uludağ İçecek Türk A Ş Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ömer Kızıl'la birlikteyiz.
Evet Ömer Kızıl Bey, şu anda Uludağ İçecekler'in fabrikasındayız. Bize tarihinizi anlatır mısınız?
Tabii ki. Ben e, bugün dördüncü nesilim. E, bu işi bin dokuz yüz otuz yılında dedemin babası Mehmet Hakkı Erbak Bey e, kuruyor. Ve iki yıl sonra da bundan e, dedem Nuri Erbak meşhur Uludağ Gazoz formülünü buluyor. Bunun haricinde tarihi daha evvele giden Uludağ Doğal Maden Suyu da bin dokuz yüz on iki yılında önce Keşiş Dağı adıyla kurulduğu için arkasından bin dokuz yüz yirmi üç yılından Cumhuriyet'ten sonra Keşiş Dağı'nın ismini Uludağ olarak değiştirince Keşiş Dağı Maden Suyu da Uludağ adını aldıktan sonra bizim bünyemize katılıyor ve böylece ne ailenin içecek işine girmesi bin dokuz yüz otuz ama marka tarihimizde artık bin dokuz yüz on iki yılından beri devam eden bir tarihçeye sahip olmuş olduk.
Yılda bir milyar adeti aşan Uludağ Gazoz üretim tesislerinin tam ortasındayız. Ve evet, yine Ömer Bey'le beraberiz. Ömer Bey, bize fabrikanızın üretim teknolojisini, kapasitesini anlatır mısınız efendim?
Evet. Evet. Ee, Uludağ İçecek bugün tam elli altı değişik farklı ürün üretmekte. Ee, inanılmaz bir büyük ürün grubu var. Ee, bunun yanında çok ciddi bir dağıtım ağına sahip. Türkiye'nin en büyük şehirlerinde, on dört büyük şehir ve turizm merkezinde kendi dağıtımımızı kendimiz yapıyoruz. Toplam çalışan sayımız bin üç yüz kişi bu sebeple. İki tane tesisimizde toplam beş yüz kişi. Diğer satış ve dağıtımlarda da yedi yüz elli sekiz yüz kişi çalışmakta. Onun için gerçekten Türkiye istihdamına da çok ciddi katkıda bulunan bir içecek üretim ve dağıtım şirketiyiz. Bu elli altı tane ürüne gelirken şöyle bir hikayemiz var. iki bin bir yılında sadece dört ürün iken Uludağ Gazoz, Uludağ Portakallı Gazoz, Uludağ Maden Suyu ve bir ürün daha varken bugün elli altı değişik çeşit ürünü üreterek herhalde dünyada bir rekora imza attık. Bugün arkamda gördüğünüz artık dolaplara mallarımız sığmıyor ve bir yeni, e, operasyonumuzda FRUTTİ EXTRA meyve sulu maden suyu ile beraber Bursaspor'un lige çıkmasıyla, isim sponsoruyla beraber basketbola adım atmamızdır. Artık FRUTTİ EXTRA Bursaspor Türkiye'nin Süper Ligi'nde basketbol oynayan bir takım olmakla beraber, bununla beraber de hemen, e, ihracatla ilgili bazı fikirleri geliştirmeye başladık. Herkesin de bugün Türkiye'de bildiği gibi Türkiye'nin en fazla ihracatını yapan, e, içecek şirketi oldu. Kendi markamızla. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri Amerika'dayız. Suntat'la beraber iki bin yılından beri çok ciddi Almanya'da başarılara imza attık. Artık Uludağ gazozunu Almanya'da bulamayacağınız hiçbir nokta neredeyse kalmadı diyebilirim. Almanya'nın herhangi bir şehrinde yüz metre yürüyüp de Uludağ gazozu bulamayacağınız bir yer yok. Türk bakkalımızdan Türk marketimize, Türk dönercisinden Alman marketlerine kadar artık Uludağ gazoz her köşede. Sadece Türklerin değil, en az yüzde kırkının da Almanların içtiği bir içecek haline geldi.
Bununla beraber biz Uludağ Gazoz Kuvveti, SUNTAT işbirliğine dayanarak geçen sene FRUTTİ EXTRA Bursaspor Basketbol'la beraber artık basketbol maçları Almanya'da seyredilirken Gazprom, Denizbank ve diğer markaların yanında FRUTTİ EXTRA logomuzu da görüyorlar. Böylece ne basketbolla birleşen Frutti Extra'yı uluslararası bir marka yapmak için Almanya'da da var olmaya başladık. Onun için bugün esasında biraz da Frutti Extra'yı tanıtmak isterim sizlere. FRUTTİ EXTRA nasıl bir ürün? FRUTTİ EXTRA doğal maden suyundan yapılan, içine aynı zamanda meyve suyu konulan ve hiçbir koruyucu katkı maddesi yapılmadan üretilen müthiş ambalajlara sahip. Türkiye'de bildiğiniz gibi cam şişede tek yönlü ürünler satılırken Almanya'da depozito sisteminden dolayı pet şişe ve alüminyum kutular daha fazla rağbet görmekte olduğu için Suntat'la beraber konuşarak Almanya için özel sıfır beş pet ve bir litre pet şişelerimizi FRUTTİ EXTRA için özel ürettik ve artık Almanya'da satmaya başladık. Şu anda en çok satanlardan bir tanesi Almanya'da rağbet gösterdiği kavun. Hepsi Almanca etiketler. Honig Melone ile beraber bugün beş çeşit sıfır beş pet ve dört çeşit de bir litre petle Alman müşterisine, gurbetçilerimize ürünlerimizi satmaya başladık. Burada bir ufak farkımız var. Türkiye'de Uludağ FRUTTİ EXTRA iken artık Uludağ Gazoz'un gücüyle Almanya'da, Suntat'ın dağıtım operasyon gücüyle beraber biz de dedik ki artık nasıl dünya markası yapmamız lazım. Uludağ yumuşak G söylenmesi zor olduğu için Uludağ kaldırdık ama gene Uludağ'ımızın kırmızı tagi bunun üzerinde. Biz bunu FRUTTİ EXTRA diyerek basketbolla birleştirerek Euroleague gücüyle beraber Almanya'da artık bunu internasyonel bir marka yapmak için yola çıktık. E, tabii ki daha emekliyoruz, yürüyoruz ama bu program bile sonrasında belki çok daha fazla tüketiciye ulaşmış olacağız. Bu ürün şu anda dünyadaki en sağlıklı gazlı içecek diyebilirim. Maden suyu var, meyve suyu var, koruyucu yok ve kesinlikle nişasta bazlı şeker kullanmayan tesisimizde sadece pancar şekerinden üretilen ürünlere sahibiz. Ve gerçekten de çok şık bir ambalaj oldu. İleride herhalde ambalaj ödüllerini alacaktır diye düşünüyorum. Almanya'da şu anda FRUTTİ EXTRA ile iyi bir yere geliyoruz. Burada neyi kullanmak istedik? Euroleague sponsorluğumuzu kullanmak istedik ama ne yazık ki malum pandemi herkesi durdurduğu gibi dünyayı da durdurdu. E, şu anda basketbol e, statlarına seyirci alınmıyor, ilgiler azaldı. Ama yine biliyorsunuz Euroleague geçen sene Almanya'da yapılıyordu. Bu sene yine Almanya'da yapılması kararlaştırıldı. Köln'de yapılacak. İnşallah yaza girerken bu pandemiden de kurtulursak yazın Mayıs ayında olması lazım. Final Four'da aynı zamanda Final Four sponsor olduğumuz için de alanlarda FRUTTİ EXTRA standlarımızı göreceksiniz. Almanlar, Türkler gelecekler, orada ürünleri tatacaklar, oyunlar oynayacaklar ve inşallah Final Four'u FRUTTİ EXTRA ile beraber yaşayacağız diye düşünüyorum.
Evet sevgili izleyiciler, Avrupa'nın gıda devi SUNTAT, görmüş olduğunuz FRUTTİ Extra'yı resmen Avrupa'nın her noktasına ulaştırma başarısı gösteriyor. Tabii ki Ömer Beyler de bu güzel ürünü üretmekle sorumlular. İşte birlik, işte beraberlik. Biz vazgeçilmezlerin başında geliyoruz artık.